Evliya Çelebi seyahatnamesinde Kristof Kolomb'un yeni dünyayı keşfetme planı için hangi padişahı ziyaret edip geri çevrildiğinden hayıflanarak bahseder? A. ikinci. Bayezid, B. Yavuz Sultan Selim, C. Kanuni Sultan Süleyman, D. ikinci. Osman.
Evet. E, çok güzel bir soru. E, ikisi de e, çok seyahat eden insanlar. Evliya Çelebi ve Kristof Kolomb. E, geri çeviriden hayıflanarak bahsediyor. Yani şöyle, e, bu hikayeyi şu şekilde biliyorum ben. E, Kristof Kolomb, e, Christopher Columbus e, herhalde bir para bulmaya çalışıyor ve e, hükümdarları tek tek geziyor.
Padişahlardan, evet, Osmanlı'daki Osmanlı padişahlarından bir tanesine geliyor ve projeyi anlatıyor.
Öyle bir şey olmalı. Evet, öyle olmalı. Baş...
Ve o padişah da geri çeviriyor
Ve geri çekmiş. Evet, e, şimdi evet, e, bu masraflı bir yolculuk.
Kristof Kolomb'u.
E, hede, yani hatırlamaya çalışıyorum ve aynı zamanda bilgileri canlandırmaya çalışıyorum kafamdaki. Belki sizle de konuşabilirim. E, mesela Kristof Kolomb'un yeni dünyayı keşfetme planı, ya aslında Kristof Kolomb ne istiyordu? E, Hindistan'a gitmeyi istiyordu. Karıştırmıyorum değil mi başka bir şeyle? E, Christopher Columbus, yeni, tamam.
İyi gidiyorsun.
E, Hindistan'ı bulmaya çalışıyor çünkü e, baharat elde etmeye çalışıyor. Baharat değerli bir şey. E, gemiye binecek. E, Af- Afrika'nın güneyinden dolaşmak yerine ki e, o zamanlar galiba şeyde denk geliyor. E, Süveyş kanalını açsak mı falan. Çünkü Süveyş kanalı kapalı diye biliyorum. E, o yüzden dolanmak zorundalar diye biliyorum o zamanlarda. Süveyş kanalı en şey mühendislik problemi ama o zaman teknolojide açılmıyor. Osmanlı'da da düşünülmüş bir problem. O zamanları hatırlamaya çalışıyorum. Bu nedenle anlatıyorum bunları. Ee, şimdi Osmanlı'da düşünmüş ama e, en son sanırım İngilizler açıyor Süveyş'i. Öyle Akdeniz'e kayıyor. Afrika'nın güneyinden dolanmak yerine başka yollar yine de arıyorlar o dönemlerde. Ve diyor ki e, zaten o dönemler keşfedin yani artık bir e, şüphelenilmeye başlamış ki dünya yuvarlak, yani küredir. Yani geoiddir daha doğrusu. Yani çevresinden dolanılabilir. Bunu ön, e, varsayıyor. E, o zamanki inanç, böyle baskıcı inanç, diyor ki batıya gidersen dünyanın sonuna ulaşacaksın. Buna karşı Kristof Kolomb da karlı bir yatırım olarak dünyanın çevresinden dolanmayı öneriyor. Sanırım e, Portekiz, İspanya vesaire başvuruyor. Yani planlarını anlatıyordu yöneticilere. Ee, bunu Evliya Çelebi yazmış, seyahatnamesinde yazmış.
Tarihlerden yola çıkarak belki
Tarihleri düşünelim. Şimdi e, ne zaman keşfedildi? Kristof Kolomb ne zaman yaşadı? E, bin dört yüzlerin sonu, bin beş yüzlerin başı mıydı? Öyle bir şey olmalı. E, çünkü işte e, İstanbul Fethi, işte Rönesans falan o zamanlar olmalı. Artık e, kilisenin baskıcı rejimi zayıflamaya başlıyor diye şeyler aklıma geliyor. Hah, şimdi de neden o tarih önemli? Çünkü sultanlar hangi zamanlarda yaşadı? Bunu da düşünmemiz lazım. Şimdi Kanuni sanırım bin beş yüzler miydi? Daha bir büyük, en, yani en büyük, Osmanlı'nın en büyük sınırlarına ulaştığı dönem Kanuni Sultan Süleyman. Bu dönem ne dönemi? bin altı yüzler miydi? O dönemlerde çok büyük sınır var. O zaman Kanuni olmalı. İkinci Osman değil. Ee, Selim'e düşünüyorum. Yavuz Sultan, e, İkinci Beyazıt. Ee, sanırım burada Joker kullanacağım çünkü emin değilim. Ya İkinci Beyazıt ya da Yavuz Sultan Selim diye düşünüyorum.
Kristof Kolomb gelip bu yeni dünyayı keşfetme planını hangi sultana, padişaha söylüyor?
Kolomb bin beş yüzler.
Bu kadar basit aslında.
Aynen.
Ve reddediliyor.
Soru bu. Basitleştirebiliriz. Aynen öyle. Doğru dediniz. Ee, ben Selim diye düşünüyorum. Yıldırım Beyazıt mı? Selim mi? Ka ya Kanuni de şu anda mantıklı geliyor ama Kanuni ne zaman yaşadı? beş yüzler falan mı? O zamana yetişiyor mu? Kesin gidersem iki yüz alıp çekilebilirim. İyi para. Yine de üç yüzü de görmüş olurum. Eğer iki şık hakkımı kullanırsam hiç tamamen körlemesine kullansam bile yüzde elli doğru. Ee, ihtimal olarak. Kesin mi gideyim yoksa şans, riske mi atayım? Ya bence A ya da B. Birini eleyebilmem gerekiyordu bu noktada. Ee, Kanuni'ye geldi mi? Kanuni Sultan Süleyman'a geldi mi? İkinci Osman değildir herhalde. Kanuni'ye geldi mi? Tekrar edelim. Padişahları düşünelim. Şimdi Osman... Aa, tamam. Ee, <laughs> e, çift cevap hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Peki. İlk cevabını alalım.
Ee, B şıkkı Yavuz Sultan Selim son kararım. Şu anda arkadaşlarım ne yapıyorsun Emirhan diyor tahminen.
Evet. Ya Kanuni ya Beyazıt herhalde. Keşke iki yüzde elli yüzde elli mi kullansaymışım. Bakalım. Şimdi Beyazıt'tan emin miyim? Ee, Beyazıt mı Kanuni mi? Ya Kanuni de yakın geliyor. Keşke kullansaymışım diyorum şu anda. Ee, Beyazıt, Kanuni. Beyazıt, Kanuni. İkinci Beyazıt son kararım. Elveda ediyoruz burada herhalde. Siz de biliyorsunuzdur gerçi.
Kolomb'un Amerika kıtasının keşfi bin dört yüz doksan iki.
Evet, çok sonra değil yani.
Yavuz ve Kanuni bin beş yüzler.
Evet.
Genç Osman bin altı yüzler.
Evet, evet. Doğru tahmin ettim. Doğru, süper. <laughs> Sağ olun açıkladığınız için. Ben de e, kendime emin bir şekilde mutlu oldum şu anda.
Evet.
<laughs>
Kenarından,
Yes, aynen. Ucuz atlattım. Az kalsın.
evet, neredeyse
<laughs>
soruyu cevaplayamayacaktık diye böyle bir an yüreğim ağzıma gelmedi değil. Evet.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.